Evet arkadaşlar, şey yani geldi. Abi bu dört lira değil mi?
İki buçuk.
O bir yetmiş beş.
On iki buçuk kesiyorsun abi.
Tamam, bir tane alayım ben.
Evet, otuz yedi buçuk alıyor.
Otuz yedi buçuk mu kalıyor?
Hı.
Tamam abi. Tamam mı Yusuf abi?
Şuraya not edeyim.
He al abi, sen Sibel diye kaydet.
Neydi? İsim neydi sen?
Sibel kaydet, Gökhan kaydet, fark etmez.
Ne kaydedeyim?
Sibel diye kaydet.
Sibel mi?
He he. Cuma günü sana getiririm ben, tamam mı abi?
E tamam, burada kağıdı alıp şey yaparsın o zaman.
Tamam abi.
Sibel yazdım.
He, otuz yedi buçuk.
otuz yedi buçuk.
He, tamam, sağ ol abim benim.
dört lira abi, şu dört lira.
Şey, Fatih abi bezi vermiyorsun değil mi? Şey Yusuf abi.
Vallahi normalde bunu da vermiyorum normalde. Bak kağıtları komple çoğdu, hepsini azalttım yani.
He sağ ol abi. Tamam. Tamam sağ ol.
Sizinkilere bile. Yani bak orada elli kuruş ben sana vereyim.
Evet arkadaşlar, bakkala girdik. Bakkaldan yiyecek aldık. Bunun için like ve abone olursanız çok seviniriz. Videomuza like atınız, abone olursunuz. Videomuz bu kadardır. Aşağıda yazabilirsiniz. Bay bay. Görüşürüz.